Sunularımızda slaytlarımızı yönetmek için sol taraftaki paneli kullanabiliyoruz. Bu panel üzerinde yapabileceğimiz işlemlerden kısaca bahsedelim. Mesela slide silmek istiyorsak eğer, bu slaytı üzerine sağ tuşa tıklayıp slide sil diyebiliriz. Ya da slide'ı bu kısımdan seçtiğimizde etrafı turuncuyla seçili olacaktır. Klavyemizden delete tuşuna bastığımız zaman da bu slide silinmiş olacaktır. Onun dışında bir slide'ı mesela başlığı aynı olacak şekilde, içerisindeki metinler aynı olacak şekilde tekrar kopyalamak istiyoruz diyelim ki. Bu slide'ı çoğaltabiliriz. Üzerine sağ tuşa tıkladığımızda slide çoğalt dediğimizde bu slide'dan bir tane daha oluşturmuş oluruz. Böylece ne olmuş olur? Başlık aynı kalır. Sadece belki içeriğini değiştirmek gerekiyordur. Yeni içerik buraya eklememiz yeterli olacaktır. İki slide da yerinde durmuş olacak. Yani tekrar başlık eklemek durumunda kalmamış olacaksınız. Bir de sıralamasını değiştirmek istiyorsak eğer slaytlarımızın, buradan bir slaytı tutup farenizle aşağı doğru sürüklediğinizde veya yukarı doğru sürüklediğinizde slaytlar arasında bir çizgi görürsünüz. O çizgiyi hani nereye sıralamak istiyorsunuz, nereye koymak istiyorsanız oraya bıraktığınızda slaytınızın sırası değişmiş olacaktır. Sürükle bırak tekniğiyle yukarı aşağı sürükleyebilirsiniz. Ya da kes yapıştır yaparak aynı işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Üzerine sağ tuşa tıklayıp kesebilir bu slaytı. Daha sonra gidip başka bir yere bunu yapıştırabilirsiniz.